Selamlar sevgili dostlar hepiniz yeni bir videoma da hoş geldiniz arkadaşlar bu videomda sizlere FIFA Online 4'te yeni etkinlik geldi yeni etkinliği sizlere göstereceğim ve şampiyon yolunu tanıtacağım sevgili dostlar bu yeni gelen etkinlikte toti kartları mevcut ve artık yani şükürler olsun ki yeni etkinlik geldi sizlerde ücretsiz olarak günde bir defaya mahsus açabileceksiniz dostlarım veya ee, FC'leri rozete dönüştürerek de siteden açılım yapabilirsiniz Öncelikle sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum dostlarım video geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ve bu videoya like atarak bakın like atmayı ihmal etmeyin ne kadar çok like alırsak o kadar güzel olur ve dostlarım oyuna yeni, yeni başlayan arkadaşlarımız olursa Fifa Online 4 rehberlerimizi buradan bulabilirler takım linklerinden tutun paket açılımlar, paket açılımlarından tutun en uygun defanslarına kadar her şey burada mevcut. Hepsini izleyebilirsiniz dostlarım. Ve burada öğreneceğiniz çok çok fazla şey var. Bunları da es geçmeyin lütfen. Buraya da bir göz atın. Ve dostlarım Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Burada güzel reisler paylaşıyorum. Bu uyarıları yaptıktan sonra gen isterseniz videomuza geçelim dostlarım. Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra buraya FIFA Online 4 yazıyoruz dostlarım. FIFA Online 4 yazdıktan sonra ilk baştaki sayfaya giriyoruz. Bu arada, promosyon kodları hakkında da merak ettiğiniz şeyler varsa da FIFA Online 4 promosyon kodları yazdıktan sonra şuradaki siteye girerek erişebilirsiniz dostlarım. Şuraya bastıktan sonra gördüğünüz gibi zaten bütün promosyon kodları bu sitede veya genel sohbete Discord'da ben atıyorum şu promosyon kodları kısmına. Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet çok fazla uzattım hemen sitemize giriyorum. Sitemize girdikten sonra dostlarım maraton kısmı var. Büyük ihtimalle maraton kısmı değişecektir bakalım değişmiş mi? Değişmemiş fakat siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle değişmiştir. Ee, değişmemişse de ben size linki bırakacağım Discord'ta Discord'dan gelip alabilirsiniz. Yapıştırıyorum. Bu arada söyleyeyim. Şurada sabitlenen e, kısımda genel sohbetten bulabilirsiniz. Soru sormanıza gerek yok. Geliyoruz buraya. Bunu yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra gördüğünüz gibi bir ödül sahası mevcut. Ve bu ödül sahası çok çok güzel. Gördüğünüz gibi abi Tutiler, Mutiler, Babalar her şey burada dostlarım. Ve buradan ücretsiz olarak günde bir defalığına e, rozet alabiliyorsunuz dostlarım. Bunu aldıktan sonra e, şuralarda anahtarlar var dostlarım bakın. 1, 2, 3, 4 tane anahtar var burada ve bu asker olarak geliyor. 3 tane anahtar biriktirdiğiniz zaman buradan bir kasa açabiliyorsunuz ve bu kasanın içinde abi efsane şeyler var. Maksimum 99 artı gen. bu da harika bir şey demek zaten. Bunu çıkartırsanız efsane olur. 92 artılık da en kötüsü dostlarım. Gen isterseniz bir açılım yapalım e, arkadaşlar. Açılımı da şuradan yapıyoruz. Bir kere activate diyorum ve onaylaya bastıktan sonra gelin bakalım ne çıkıyor. Bu arada hata halen daha devam ettiği için oyuna giremeyeceğim ve anahtar mı geliyor? Hocam. Anahtar gelsin. Ve abi anahtar geldi. Şaka gibi. Anahtarımızı aldık. Tekte abi. Bende bu var zaten arkadaşlar. Diğer videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Ne kadar açılım yaparsanız aşağı kısımda ödülleri kazan kısmı var. Ödüllerinizi buradan al demeyi ihmal etmeyin. E, al demezseniz alamazsınız 5 tane rozet harcadığınız zaman Buradan şunu alabiliyorsunuz Veya e, zaten 1500 tane açmazsınız ama Ben yine de söyleyeyim 1500 tane çıkartırsanız büyük ihtimalle şu 93 artılık veya şuradan zaten epey bir açılım yaparsınız e, Ama gerek yok dediğim gibi Şimdiden açılım yapan dostlarımız var Et, Etkinliğin kuralı burada yazıyor dostlarım Yukarı çıktığımız zaman da 11.02-24.02'yi görüyoruz. Bu ne demek abi? Etkinlik 11.02'den başlayıp 24.02'ye kadar devam edecek. Sadece bu aya özel olacak yani. Ee, bu etkinlik bittiği zamanda da yeni bir etkinlik gelecektir. Öyle ümit ediyorum. Şimdi gene isterseniz arkadaşlar yeni gelen şampiyon yoluna da bir göz atalım. Şampiyon yoluna da sitemize gidiyoruz. Buradan FIFA Online 4'ün. Ee, şuradaki kısımdan sağ çeviriyorum. Aa, burada yok mu? Burada yoksa o zaman yine link üzerinden mi ulaşacağız? Okey link hemen alıyorum dostlarım ve şampiyon yoluna göz atıyoruz hemen. Bu arada sevgili dostlar sizler de benim gibi güncelleme sorunu yaşıyorsanız sizlere çözümünü birazdan anlatacağım. Öncelikle buraya değinmek istiyorum. Şampiyonun yolu 4. sezon geldi ve 23 günü kaldı dostlarım. Elinize sıkı tutun görevlerinizi yapın. Bunlar günlük görevler normalde haftalık görevler yazmışlar. Veya haftalık görevlerdir büyük ihtimalle çünkü hiçbir şekilde değiştirmiyorlar. Haftalık görevlerinizi yapın. Aşağı kısımda da zaten görüyorsunuz e, ne kadar tecrübe seviyesi verdiği yazıyor. Bunların hepsini tamamladıktan sonra ilerlemeden maksimum alabileceğiniz ödüllere gelin bir bakalım. Multi kartlar veriyor. Artık bunlar çöp kartlar oldu, o yüzden hızlıca geçiyorum. E, kramponlar veriyor ve yıldız jetonları da veriyor. Güzel, bu, bu güzel. BP'ler veriyor. Bu da güzel. Bence altın bilet yani alınabilir mi? Bence alınabilir sonuna kadar gideceğinizi düşünüyorsanız eğer alabilirsiniz dostlarım. 92 artı 93 artı diye gidiyor ve en sonunda 95 artılık bir multi kart veriyor. Yani ben şöyle olmasını daha çok isterdim. Toti kartlar ama gelmemişti. Şimdi onu da düşünmek lazım. Toti kartlar gelmediği için de hani bir şey diyemiyoruz. Bir sonraki PES'te umarım Toti kartlar yer alır ve altın bilete özel güzel şeyler yapılır dostlarım. Evet burası da bu şekildeydi. Şampiyon maratonunu buradan alabilirsiniz. Kesinlikle almayı ihmal etmeyin. Görevlerinizi yaptıktan sonra hemen düşmüyor. Onu da söyleyeyim dostlarım. Şimdi oyunumuzun istemcisine giriyoruz dostlarım. Oyunumuzun istemcisine girdikten sonra gördüğünüz gibi şöyle bir kısım var. Aynı hatayı ben de alıyorum. Devam diyorum gördüğünüz gibi. Ben çözmeyeceğim. İndirmek istemiyorum. Kişisel tercih dostlarım. Devama tıkladıktan sonra yükleniyor gibi bir ee, simge dönüyor ve şu anda doğrulanıyor diyor. Aa hata çözülmüş. Arkadaşlar hadi hayırlı olsun. Hatamız çözülmüş. Ee, ve sizler de güncelleyebilirsiniz. Birazcık mort oldum abi. Neden biliyor musunuz? Çünkü Hani bugün içinde de yine kontrol etmiştim ve olmamıştı. Doğrulanıyor demesi gerçekten çok güzel. Sizler de oyununuzu oynayabilirsiniz dostlarım. Artık oyunun herhangi bir sorunu kalmadı. videolarda gelecek canlı yayınlarda açacağım. Onları da takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi toksik Player'de de haberi güncelleyeceğiz dostlarım. Burayı da şuradan gelip e, simgelerinize et, ekleme ihmal etmeyin. Yıldız kısmından şuraya geliyorsunuz. Bitti diyorsunuz ve yeri işaretlerini ekliyorsunuz dostlarım. Dostlarım bu arada videoda yani e, göstermeyi unutmuşum. Oyuncu kariyerimizde mevcut buradan oyuncu kariyerimizde göz atabilirsiniz. Bunlar devam edecek. Hem FIFA 22 hem FIFA Online 4 devam edecek dostlarım. En son videomuzda da webcam oldu. Bu şekilde videolar da gelecektir dostlarım. Evet bunu da hatırlattıktan sonra gelin isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Burada da e, FIFA Online 4 hakkında içeriklerimiz mevcut. Hemen sizlere göstereyim. FIFA Online 4 veya şuradan kategoriler kısmından FIFA Online 4'ü seçiyoruz ve gördüğünüz gibi kalecilerden tutun, e, oyunun içeriğine kadar, BP'de zengin olma yoluna kadar hepsi burada mevcut dostlarım. Buradan girip de okuyabilirsiniz. Kesinlikle ihmal etmeyin. Bunu da yorumlar, açıklamalar kısmına koyacağım linkini. Hemen gidin bakın derim. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Abi gerçekten çok sevindim bu arada. Şükürler olsun ki sorunumuz çözülmüş ve akşama yayın var arkadaşlar. Bugün tarih 11.02. Akşama yayın var. Sizleri seviyorum. Daha fazla FIFA Online 4 videosu isterseniz lütfen like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum ve Instagram'dan takip edin abi. Kendinize iyi bakın. Çok fazla uzattım. Görüşmek üzere efendim. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.